Değerli belediye başkanım, değerli örgütüm, meclis üyesi arkadaşlarım, yol arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli basın emekçileri, değerli kadınlar, bugün 17 Ekim Dünya Yoksullukla Mücadele Günü. Bugün bir takvim yaprağından ibaret değil. Milyonlarca insanın açlığına, işsizliğine, çaresizliğine karşı yükselen bir itirazdır. Bugün yeter artık deme günüdür. Bu ülkede artık yoksulluk sadece cebimizde değil, umutlarımızda. Çocuklar yatağa aç giriyor. Kadınlar pazardan eli boş dönüyor. Emekliler bir ömür çalıştıktan sonra kuru ekmeğe muhtaç ediliyorlar. Gençler geleceğe değil, yurt ve burs kuyruklarına bakıyor. Ve biz biliyoruz, bu tablo bir kader değil. 23 yıldır iktidarda olan AKP'nin iflas etmiş düzeninin sonucudur. İktidar yoksulluğu bitirmek yerine yönetmeyi seçti. Sosyal yardımları hak değil, lütuf gibi sundu. İnsanı muhtaç bırakan yardım düzeniyle halkı susturmaya çalıştı.
Emek var, ücret yok, alın teri var, adalet yok.
Emek var, ücret yok, alın teri var,
adalet yok.
Bu sistemin en ağır yükünü yine kadınlara yüklendi. Çünkü bu ülkede yoksulluğun bile cinsiyeti var. Kadınlar hem evde hem işte görünmeyen emekle sömürülüyor. Kreş yokluğunda işinden oluyor, güvensizliğe mahkum ediliyor.
TÜİK'in verilerine göre 2025 yılında kadınların iş gücüne katılım oranı sadece %36,8. Ama sahada, pazarda, tarlada, evde bu oranların çok ötesinde bir kadın emeği var. Ancak görünmüyor, görünmez kılınıyor. Çünkü bu düzen kadının emeğini istatistiklerde bile yok sayıyor. Bugün Türkiye'de tablo çok açık. Nüfusun en yoksul %20'si toplam gelirden sadece %6 pay alabiliyor. En zengin %20'si ise pastanın yarısını, yani %49'unu alıyor. Veriler de bu derin adaletsizliği net biçimde ortaya koyuyor. Açlık sınırı 27 bin liranın, yoksulluk sınırı ise 90 bin liranın üzerine çıkmış durumda. Buna karşın net asgari ücret 22.104 lira. En düşük emekli maaşı ise yalnız 16.881 lira. Yani milyonlarca emekçi ve emekli açlık sınırının bile altında yaşamaya mahkum ediliyor. Ve bu artık bir ekonomik kriz değil, iktidarın bilinçli, planlı ve ısrarlı bir tercihinin sonucudur. AKP 2025 yılını aile yılı ilan etti. Oysa kadınlar geçim derdiyle boğuşuyor. Şiddetle baş başa bırakılıyor. Boş tencereler bile konuşuyor ama iktidar duymuyor.
Emek var, ekmek yok. Emek var, ekmek yok. Kadın var, hakkı yok. Kadın var, hakkı yok. Emek var, ekmek yok. Emek var, ekmek yok. Kadın var, hakkı yok. Kadın var, hakkı yok.
4+4+4 sistemiyle milyonlarca kız çocuğu eğitimden yoksul haline koparıldı.
Eğitim hakkı ellerinden alınan her kız çocuğu yarının yoksul kadını haline getiriliyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak buradayız. Kadınların sesi olmaya, emeği görünür kılmaya, bu adaletsiz düzeni değiştirmeye geliyoruz. Çünkü biz biliyoruz, kadın ayağa kalkarsa Türkiye ayağa kalkar. Kadın kazanırsa gelecek kazanır.
Kadının onuru eşitlikle korunur.
Kadının onuru eşitlikle korunur. Kadının onuru eşitlikle korunur.
Kadının onuru eşitlikle korunur.
Sadece yoksullukla değil, bu yoksulluğu yaratan zihniyetle de mücadele ediyoruz. Boş vaatlerle değil, adaletle, refahla ve eşitlikle geliyoruz. Yoksulluğu yöneten değil, yoksulluğu bitiren bir Türkiye için geliyoruz. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı kadınların yüzyılı olacak. Dayanışmayla, mücadeleyle, kararlılıkla başaracağız. Başaracağız, başaracağız, başaracağız.
Kadının onuru eşitlikle korunur.
Kadının onuru eşitlikle korunur. Kadının onuru eşitlikle korunur. Katılımlarınız için sivil toplum örgütlerinin çok değerli temsilcilerine, milletvekillerimize, il başkanımıza, ilçe başkanlarımıza, belediye başkanlarımıza, meclis üyelerimize, gençlik kollarımıza, kadın kolları, ilçe başkanlarıma ve yönetimlerine, çok değerli örgütüme çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.